Arkadaşlar merhaba, ben Tuğba. ORDU Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu sene 3. sınıfa geçtim. Sizlere bölüm hakkında ve üniversite hakkında biraz bilgi vermek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Öncelikle sınıf öğretmenliği hakkında bilgi verecek olursam, öğretmenlik zaten bildiğimiz üzere biraz sabır gerektiren bir iş. Yani sonuçta ileride meslek sahibi olduğumuz zaman muhatap olacağımız kişiler küçük yaştaki çocuklar olduğu için daha çok onların seviyesine inebilmek, yani onları anlayabilmek, ne hissettiklerini bilmek ya da bir şeyleri nasıl öğreteceğini, nasıl ifade etmen gerektiğini bilmek gerekiyor. Bu yüzden de tabii ki sabırlı olmak gerekiyor. Yani bunun yanı sıra biraz da çocukları seviyor olmak gerekiyor. Ben hayalim olduğu için zaten bu bölümü okuyorum şu an. Çocukları çok sevdiğim için, yani çocukları sevmeyen ve öncelikle sabırlı olamayan bir insanın kesinlikle yapabileceği bir meslek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü öğretmenlik gerçekten fikrimce zor bir meslek. Bunun yanı sıra bölüm dersleri hakkında bilgi verecek olursam, daha çok böyle oturup kitap açayım, o kitabı bitireyim, buna çalışayım değil de yani nasıl etkinlik tasarlarım, bunu tasarlarsam çocuğun ilgisini çeker mi? Bununla ona bu bilgiyi verebilir miyim? Yani daha çok etkinlik temelli bir bölüm. Yani dersleri bu kapsamda. Biraz da el becerisi gerektiriyor. Yani yaratıcı olmak gerekiyor. Çünkü sürekli bir şeyler düşünmek ve üretmek zorundasınız. Yani bir şeyleri yapabilmek için. Dersler böyle çok ağır bir bölüm olduğunu düşünmüyorum. Sadece dediğim gibi yani etkinlikleri iyi tasarlayabilmek ve çocuğun seviyesine biraz inebilmek, onun kendini onun yerine koyabilmeyi gerektiriyor. Böyle üniversite hakkında bilgi verecek olursam ORDU Üniversitesi yani eğitim olarak güzel olduğunu düşünüyorum. Konum olarak zaten çok güzel bir yerde bence. Yani ulaşım olsun ya da herhangi bir şey olsun. Zaten hemen yol kenarında. Ben daha çok memleketime yakın olması için bu üniversiteyi tercihlerim arasına yazmıştım. Ulaşım açısından gerek otogara gerek havaalanına gayet yakın, yani hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Üniversite hocaları hakkında bir şey söyleyecek olursam, yani bölüm hocaları ile ilgili. Tabii ki her bölümde olduğu gibi bu bölümde de bazı zorlayıcı kriterler olabiliyor, hocalar olabiliyor. Yani her üniversitede vardır zaten. Ya buna pek bir şey diyemiyorum. <laughs> Onun yanı sıra konaklama ile ilgili bir şey söyleyecek olursam, evet bu biraz sıkıntılı. Çünkü devlet yurduna yerleşemediğin zaman yer bulmak biraz zor. Daha çok erkek öğrenciler için daha zor. Çünkü biraz kızlara yönelik, üniversitenin yakın çevresinde daha çok kızlara yönelik yurtlar var.
Bu konuda biraz yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yani konaklamanın az olduğunu düşünüyorum. Seçecek arkadaşlar bunu da dikkate alırsa iyi olur. Yani onun yanı sıra bölüm hakkında ve üniversite hakkında söyleyeceğim başka bir şey yok. Yine hani sizin özel olarak sormak istediğiniz bir şey olursa bana, yani Ahmet Hoca aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İnşallah hepiniz hedefinizde olan yerlere yerleşirsiniz.